İnanmıyorum ya. Sen yine odayı mı dağıttın? Asel, oyun hamuru mu oynuyorsun anneciğim? E peki bunları neden dağıttın kızım? Mutfak malzemelerini? He kızım? Oyun hamuru mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun oyun hamuruyla? Bana yemek mi yapıyorsun? Bakayım. Hmm, çok güzelmiş. Hangi renk oyun hamurun? Mor oyun hamuru var arkadaşlar Asel'in. E peki neden taburende oynuyorsun anneciğim?
Tutmak ama kaldırdılar.
Evet, masanı kaldırdık çünkü sen masaya basıp basıp camlara tırmanıyorsun. O yüzden bunun üstünde oynuyorsun. Değil mi anneciğim? Ama bu eşyaları niye dağıttın Asel? Bakar mısınız arkadaşlar, dolabındaki kutuyu indirmiş Asel. Oyun hamurundan ne yapıyorsun peki?
Yuvarlak yemek.
Yuvarlak yemek mi yapıyorsun?
Evet.
Hadi yap bakalım, yiyelim, nasıl yapıyorsun merak ettim. Asel bana yemek yapıyor arkadaşlar.
Ocak burada
Evet, ocağa koy hadi, yemeğini pişsin. Dağıtmışsın madem, oynayalım, yapacak bir şey yok. Dağıtmış her şeyi. Aa, ne yemek yapacaksın bana?
balık çıkmayacak.
Balık mı? Oyun hamuruyla nasıl balık tutacaksın anneciğim?
Öyle bir akşam koparacağım, öyle yapacağım.
Hı, hadi o zaman pişir, ben çok acıktım çünkü. Karnım çok acıktı benim Asel.
Tamam, yapıyorum.
Ay bekliyorum, hadi bakalım.
Uy.
Ay bakayım oyun hamurunu nasıl yapıyormuş Asel. Hadi bakalım, yap bakalım. Oh. Ay çok güzel oluyor.
Oy.
Ee, düştü. Tabak yok mu? Onları niye tabağa koymuyorsun? Ha? Bak burada bir sürü tabaklarım var. He kızım?
Anne.
Annem.
Evet ama böyle pişirir.
Balık mı pişecek? Tamam pişir, ben bekliyorum. Hadi, ben çok acıktım. Ben çok acıktım. Hadi bakalım, hızlı hızlı pişir bana, balık pişir. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı balık pişiriyor arkadaşlar Asel bana. Ben çok acıktım çünkü. Olmadı mı daha? Ne yapıyorsun daha?
Hayır.
Tamam, o kadar yeter. Daha ne yapıyorsun? Çok acıktım ben, bekleyemem. Çok acıktım.
Benim çok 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 mu acıktı?
Çok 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 acıktım.
Büyük mü?
Bir sürü acıktım.
Tamam, Balık kola. Balık pişireceğim. Balık yam yam yiyeceğim. Bu kola meyveleri kapacağım.
Hı.
Meyveleri yiyeceğim.
Sonra meyve mi yiyeceğiz?
Evet.
Ay çok mutlu oldum arkadaşlar. Asel bana meyve de hazırlayacakmış. Ama ben artık balığımı yemek istiyorum. Çok acıktım.
Ana ama o göbekte çok alacağım buraya.
Tamam bekliyorum. Hadi bakalım.
Dur kapak hazırlayayım.
Hadi bana sen tabağımı hazırla. Sen devam et ben yerken. Evet arkadaşlar, Asel şimdi tabaklara balık koyacak. Ben de yemeğimi yiyeceğim. Çünkü çok acıktım. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım. Çok olmadı mı anneciğim o? Biz iki kişiyiz. O tabaklar çok oldu.
Anne koyacağım ya.
Ne yapacağız? Ne oldu?
Oy.
Pepe'ler de bizi izliyor oradan. Pepe siz de acıktınız mı?
Evet.
Aa, Pepe'ler de çok acıkmış anneciğim.
Çok.
Pepe'ler de seni izliyor oradan yemek yapmanı. Evet hepimiz yemek yapmanı bekliyoruz. Hadi artık. Asel yemekleri tabaklara koydu arkadaşlar. Hadi bakalım yemeğimizi ver. Ben çok acıktım, çok acıktım, çok acıktım. Pişti mi?
Dur. Oy. Bunun hakkı.
Burnun mu aktı? Dur ben hemen sana peçeteni getireyim. Bekle sen burada.
Anne bulamam.
Orada o senin peçeten doğru, pardon. Silelim burnunu. Aferin.
Asel Sahra neredesin Asel Sahra? Aa, sen ne yaptın, topların içine mi saklandın? Ay top attı bana. Aa, mavi top attı. Ay sarı top kafama geldi. Ah. Ay bir daha sarı top attı. Ay o ne? Of kırmızı. Gri. Ay gri topla kafamdan vurdu benim. Nereye gidiyorsun?
Düştü. Efendim babacığım. Sen nereye gittin? Asel şimdi büyük kaydırağa gidiyor. Asel neredesin?
Bir daha.
Bir daha mı? Haydi bir daha o zaman. Evet. Asel Sahra neredesin? Nasıl kaydın öyle? O şekilde çıkılmaz.
Ne oldu? Patlamış mı o top? Yeşil top patlamış.
Hayır, dili açılmış.
Tamam, patlamış işte. Saklayayım mı seni? Ha? Düt düt düt. Düt düt düt. Korna çaldı düt düt düt. Düt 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 düt.
Mama, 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 mama.
Buradan nasıl kayıyorsun? Asel? Asel Sahra. Sen ne yapıyorsun? O topu havaya nasıl attı? Çok yukarı attın. Oo, dışarı çıkıyordu. Of. Attı dışarıya kadar. İnanmıyorum.